Benim tevekkülüm sebebe dayanır. Ben sebepler dairesinde yapmam gerekeni yapmakla mükellefim. Ben devemi bağlamakla mükellefim. Deveyi bağlamak derken zahir manada nedir? İşte sen malını koru. Sen malını muhafaza et. Ben deveyi bağlamayı bir de nefsin üzerinde nefisle mücadele etmek olarak görürüm. Sen deveni bağla. Yani sen nefsinle mücadele et. Sen Kur'an ve sünneti iyi öğren, deveni Kur'an ve sünnete bağla. Yani sen nefsini Kur'an ve sünnete bağla. Sen nefsini ibadete bağla. Sen nefsini zikrullah'a bağla. Sen nefsini Kur'an ve sünneti en iyi şekilde yaşama e, kazığına bağla. Sen nefsini Kur'an'ın ipine bağla. Sen nefsini sünnet-i Resulullah'ın ipine bağla. Ben tasavvuf manasında da üstadım sağken öyle derdim. Mustafa Özbağ, sen nefsini üstadına bağla. Sen deveni üstada bağla. Sen kimsin ki derdim. Sen deveni üstadına bağla. Senin üstadın Kur'an ve sünneti bu dünyada en iyi yaşamaya çalışan kimseyse, buna böyle inandıysan, sen onun mürşidi kamilliğine inandıysan, sen onun veliliğine inandıysan, sen deveni ona bağla. Bakın, deveni ona bağla. Sen deveni Kur'an ve sünnete sımsıkı bağla. Sen deveni Kur'an'a, sünnete, imamların içtihadına, üstadına sımsıkı bağlamazsan, sen o zaman dosdoğru bir iş yapmadın. Sen sonra kendince şunu deme. Benim kaderimde bu varmış. Otur oturduğun yere. Kaderini biliyor musun ki sen benim kaderimde bu varmış diyorsun? Sen otur, tembelliğine bak, aymazlığına bak, ferasetsizliğine bak. Sen mümin iki sefer bir delikten ısırılmaz dedi. Sen mümin iki sefer bir delikten ısırılmaz dediğine baksana. Sen uyanık Müslüman ol. Ey Davut uyanık ol dedi Cenab-ı Hak Davut'a.